Peki, altın tarafı var hocam. Baktığımızda ons altın tarafında sınırlı kayıplar söz konusu ki sınırlı kayıplara rağmen 3400 doların üstünde de kalmaya devam ediyor. Altın için neler söylersiniz?
Şimdi bak şöyle bir grafiği şöyle bir uzaktan bakalım. Yaklaşık 2300'den 2025 sonunda beklenen ortalama kurumların beklediği 3500-3600 dolarlara Nisan ayında geldik. Neredeyse ilk çeyrekte geldik. Şimdi Nisan ayından beri yukarıda 3500 ile aşağıda kabaca 3250-3300 arasında grafik kendini sağ tarafa doğru yatırdıktan sonra uzun bir aradan sonra Seda, bak uzun bir aradan sonra şu pembe düşen trend çok önemliydi. Burada bir kere test ettik, geçemedik. Burada test ettik fakat buraya bir boğa tuzağı attılar. İkinci gün kapanışı olmadan içine döndük. Yaklaşık 15 gün önce bir kere daha test ettik. Yine geçemediğimiz 3400 dolardaki düşen trend direncini geçtik. Bu yani 3 iş günü önce ki biz bunu Trendix'te bir tepki yönlü alım sinyali olarak anlatmıştık. 3390 büyük kapanış gelmesiyle beraber altında 3461 3489'lara doğru bir trend gelişiyor. Bir trend gelişiyor. Bu anlamda ben altının yukarı yönlü hareketine devam edebilmesi için dikkat çok önemlidir. Bakın dikkat çok önemlidir. Bu yeşille görülen 2400'den gelen trendin üstüne geri dönmeye ciddi anlamda önem atfediyorum. Bu anlamda long gelen arkadaşlarımız varsa 3384 3344 seviyelerini bir iz süren destek bölgesi olarak takip edip 3489'a doğru hareketi yukarı takip edebilirler. Dikkat! 3489 geçilmezse hareket muhtemelen şuna dönecek. Örnek olarak göstereyim. Şimdi bu hareket buraya doğru gidip geçerse ve geçemezse bakın yeşile gitti, red yedi, düşmüştü. Dolayısıyla 3300, 3489'u geçemezse hareket muhtemelen 3380'lere doğru geri dönecek. Ama 3380, 3489'u geçmesi durumunda da altında muhtemelen çok kısa sürede 3579'ları konuşacağımız yeni bir trend başlıyor diyeceğiz. Özet, long takip eden arkadaşlar 3384, 3344'ün üstünü yukarı, altını ise bir kar zarar stopu noktasında takip edebilirler. Yukarı hareketin devam edip 3579'a doğru hareketi şımartması için de özellikle pozisyonu olan arkadaşların 3489 büyük kapanış olup olmamasını pozisyona tutmaya devam et veya karımı almayı sorgula noktasında ciddi bir önemle takip etmesi gerektiğini düşünüyorum sevgili Seda.